Rüyanın hayalleri, Latif'in esprileri. Aymaz uykuda meraklı araştırır. Bilgin uyarır, anlatır doğruları. Şefkatin merhameti güçlü kurtarır herkesi. Hikmet öğretmen anlatır güzel her şeyi. İşte budur Afacanların hikayesi.
Rehber!
Rehber nerede kaldı öğretmenim?
Bilmiyorum, aslında şimdiye çoktan gelmeliydi.
Aman, bekleye bekleye sıkıldım yahu.
Kendimiz gezemez miydik acaba?
Aha, iyi fikir.
Ne iyi fikir.
Hadi kendimiz gezelim Aymaz.
Ama bize her şeyi kim anlatacak?
Ben anlatırım yahu. Ne var ki bunda?
Ya her şeyi anlatır mısın?
Tabii ki. Öğretmenim, biz önden gidebilir miyiz?
Olabilir. Fazla uzaklaşmayın, olur mu?
Olur. Hadi yürü Aymaz.
Burası çok büyük Latif.
Evet, bayağı bir şey var aslında.
Hepsini anlatacaksın değil mi?
Hallederiz, merak etme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Çocuklar, bu beyefendi bizim rehberimiz.
Yaşasın! Nihayet geldiniz.
Kusura bakmayın çocuklar. Başka bir grubu gezdirirken geç kaldım.
Önemli değil Mehmet Bey.
Hadi bir an önce başlayalım o zaman.
Bu nedir Latif? Alttakiler kılıç sanırım. Üsttekiler ne?
Onlar mı?
Evet Latif.
Şey yahu, böyle süs gibi bir şey.
Ya öyle mi? Peki bunları neden müzeye koymuşlar?
Bilmem ki, garip garip şeyleri koyuyorlar işte böyle. Neyse biz devam edelim.
Bu ne acaba?
Aa, burada kılıç var.
Evet. Peki bu nedir rehber amca?
Alttakiler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kılıcı, üsttekiler de yayı çocuklar.
Ne? Bunlar peygamberimize mi ait?
Evet çocuklar, Peygamberimiz bu yayı kullanarak çok iyi ok atardı.
İlk defa peygamberimize ait bir şey görüyorum. Çok güzelmiş.
Harika.
Bu nedir Latif?
Bu mu?
Evet.
Bu elbise gibi bir şey.
Onu görüyorum da kime ait? Neden buraya koymuşlar?
Biraz eski ondan herhalde. Hadi gidelim gel.
Peki bu nedir rehber amca?
Bu Peygamber Efendimizin hırkası çocuklar.
Gerçekten mi?
Demek bunu giyiyordu.
Yaşasın! Buraya iyi ki gelmişiz öğretmenim.
Evet, peygamberimize ait şeyleri görmek çok güzel.
Çıkalım mı artık Aymaz? Bahçede biraz oyun oynarız.
Ne? Daha hiç gezmedik ki.
Ne yapacaksın gezip de yahu? Hadi gidelim.
Olmaz Latif. Gel şuraya da bakalım. Bak, Kur'an harfleriyle bir şeyler yazılmış.
Ne yazıyor acaba?
Ben de sana soracaktım.
Ben nereden bileyim yahu?
Hani her şeyi anlatacaktın Latif?
Hadi Aymaz, bahçeye çıkalım.
Burada ne yapacağız?
Oyun oynarız yahu.
Olamaz. Rehberi bekleseymişim iyi olacakmış.
Bunlar nedir rehber amca?
Bunlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çeşitli ülkelere gönderdiği mektuplar.
Mektuplar mı?
Bunlar peygamberimizin mektupları mı?
Evet çocuklar.
Çok eskimişler.
Evet.
1400 yıl önce yazılmış çocuklar. Eskimeleri normal.
Hadi arkadaşlar şu tarafa gidelim. Daha göreceğimiz çok fazla şey var.
Aa, bizimkiler geldi.
Ne yaptınız çocuklar? İyice gezdiniz mi?
Sayılır.
Hiçbir şey anlamadık öğretmenim.
Rehber bize çok güzel şeyler anlattı.
Evet, müzedeki her şeyin bir anlamı vardı.
Ya, keşke biz de sizinle gelseydik.
Öğretmenim,
Efendim Latif.
siz bize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı bu dünyanın ve ahiretin ne olduğunu, nereden gelip nereye gittiğimizi, bu dünyada ne yaptığımızı anlayamazdık demiştiniz ya.
Evet Latif, o bizim rehberimizdir. Bize hep yol gösterir.
Heh, işte ben o olayı bayağı bir anladım. Rehber olmayınca hiçbir şey anlaşılmıyor.
Latif, o zaman neden beni sen gezdirdin? Gel buraya.
Ha? Oy, ben kaçtım.
Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.